Çok sıkıldım. Parti mi yapsam düşünüyorum ya. Kızlar partisi çok iyi olur. Elif gelecek, Fatma gelecek, Meryem gelecek. Neyse ben bu evi çok güzel güzelleştireyim. Çok güzel oldu. Şuranın hali var ya, yakıyor. Neyse telefonumu alayım. Ha, telefonum şuradaymış. Hemen Elif ve Meryem, Fatma'yı arayayım hemen. Alo Fatma.
Efendim kanka.
Ya ben bir parti yaptım da seni de çağırmak istedim. Gelir misin partiye?
Tabii gelirim. Sabahlarız değil mi?
Ne anlamadım.
Sabahlarız değil mi?
Evet.
Tamam kanka, oley, bu iş tamamdır.
Tamam hemen ya.
Meryem'i de çağır, Elif'i de çağır.
Zaten çağıracağım hepsini kanka.
Tamam kanka, kesin ev çok güzel olmuştur.
Munçik munçik oldu. Çok güzel oldu.
Tamam kanka, ben şimdi yola çıkıp geleceğim.
Tamam, bay bay.
İçecekler falan alayım mı ben?
Alma gerek yok, zaten bizim evde bir sürü içecek var yani.
Tamam kanka, görüşürüz.
Görüşürüz. Meryem'i arayayım. Alo Meryem.
Ay kanki efendim.
Ya ben bir parti yaptım da Fatma'yı çağırdım, seni de çağırmak istedim. Gelir misin rica etsem?
Gelirim tabii ki de kanka, niye gelmeyeyim?
Biz Fatma sabaha kadar bu arada eğlence var, haberin olsun. Fatma dedi sabahlarız dedi.
Ha tamam gelirim kanka.
Bak gelmeyi unutma kanka bak.
Kanki öpücüklüyorum seni buradan, bay bay.
Bay bay. Heh, aradım şimdi de Elif'i arayayım. Alo Elif.
Efendim kanka ya.
Ya ben bir parti yaptım da Meryem'i, Fatma'yı hepsini çağırdım. Seni de çağırmayı unutmadım tabi.
Ya kanka ne demek ya, başımız üstünde.
Tamam o zaman.
Gelirim tabii ki de, ben de şu an partideyim.
Sabaha kadar eğlence var.
Yuppi, en sevdiğim. Ben de şu an partideyim.
Tamam bay bay.
Tık tık kanka.
Aa Fatma gelmiş. Merhaba Fatma.
Selam kanka, ev acayip, buradan çok güzel gözüküyor abi.
Teşekkür ederim kanka. O zaman sen geç eve, ben hemen kapıyı açayım sana şöyle.
Ne demek abi, tamam geçerim kanka. Sana kanka diyeceğim abi diyeyim artık.
Kanka anladık, hadi biz oturalım önce. Onlar gelince daha güzel yaparız, daha dans ederiz. Öyle olsun hadi kanka, hadi yanıma otur. Aa kanka sen gelmişsin.
Evet kanka ya, abi buradan şenlik sanki içerisi Şampiyonlar Ligi yani.
Evet kanka çok güzel olmuş. Neyse hadi gir.
Ben içeriye doğru.
Kanka ya ben de senin yanına oturayım ben.
Ay ne oldu kanka bana? Heh. Tamam ya, korktum gerçekten.
Ya kanka ya.
Oo kanka.
Meryem de bir anda gelse.
He.
Kanka ben geldim.
Aa, Meryem gelmiş. Hemen açayım kapıyı, zaten açık.
Kanka ben geldim. İçeri gireyim şöyle. Kanka burası ne kadar güzel olmuş.
Selam Meryem.
Meryem hoş geldin.
Ne bu güzellik.
Selam. Selam ya, selam sen de.
Hadi Meryem sen de Fatma'nın yanına otur.
Tamam. Ay Fatma, sen saçlarını pembişe mi boyattın?
Evet kanka, çok güzel olmuş değil mi?
Ay şu Elif'in de saçları pembiş pembişmiş. Benimki sarılı kırmızı işmiş.
Tamam kanka, hadi dans edelim.
Hadi dans edelim kızlar.
<laughs> Kanka sabahlama.
Edelim. Çok güzel, çok güzel.
Kanka ben yukarı çıkıyorum.
Hadi Elif, tamam Elif.
Kanka ben de dans edeceğim ya.
Tamam kanka, hadi gel, seni bekliyorum.
Kanka şu kız kim ya?
Hemen onu banlarım ben şimdi.
Kanka ben de dans ediyorum.
Tamam kanka. Ben hemen şu Elif'i çağırayım, o yukarıda ne yapıyor?
Kanka ne hareketler yapıyorsun? Çok güzelmiş kanka.
Kanka bir sus ya, kulağım sarı oldu burada.
Arkadaşlar DC oynayalım, ben çok sıkıldım.
Elif hadi gel DC oynayacağız.
Tabii kanka.
Hadi oynayalım.
En sevdiğim.
Hadi Elif yanıma otur. Elif yanıma otur.
Geldim.
Kanka DC abi şaka mı bu? Tabii.
Şaka değil kanka.
Oy ben de oturayım kankalar, ben de oynayacağım.
Tamam hadi başlayalım. Elif D mi C mi?
De.
Peki soruyorum. Hiç annene yalan söyledin mi?
Tabii söylemişler.
Söylemedim tabii.
Ha peki o zaman Meryem'e soralım. Meryem D mi C mi?
Kanka C tabii.
Tamam, sana çok zor bir soru soracağım. Önümde sürün. Ha ha ha.
Kanka ne zaman geçecek bu oyun?
Meryem ben sana demiştim çok zor çıkacak bence sana.
Kanka bana da sorun.
Tamam.
Abi bunun neresi var yani?
Tamam soru soruyorum Fatma sana. Fatma D mi C mi? Aa, kapı çaldı. Kim geldi ya?
Abi bir kapıya bak ya.
Mustafa senin burada ne işin var? Senin burada ne işin var?
Ya abi ben buraya parti için katıldım.
Ya burası kızlar partisi, erkekler partisi değil. Git buradan.
Ya abi ya.
Hayır, kapıyı kapıyorum sana.
Yani ben futbolcuyum, benim param da var. Senin paran da değil.
Hayır Mustafa, çık şuradan. Çık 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 çık.
Çıkmıyorum ben.
Çık.
Mustafa çık buradan.
Abi ne oluyor, ne Mustafa'sı?
Ya şu çocuk çıkmıyor ya, eve girmiş. Mustafa.
Abi ben
Çık hemen.
Banlar mısın abi?
Banlayacağım en sonunda, çıksın.
herkes bu eve giriyor ya. Küstüm ya.
Git. Şuna bak ya. Eve geliyor sonra diyor ben gideceğim, ben gideceğim. Ben gidiyorum. Neyse Fatma sende kalmıştı. Ya çocuklar ben çok sıkıldım ya.
Ya abi bana da sor.
Tamam, D mi C mi?
Ya kanka ne zaman bitecek?
Tabii ki de.
Hadi evet söyle Fatma.
De.
Tamam. Birisini dövdün mü okulda?
Abi tabii dövdüm.
Kimi dövdün?
Sinir kaptığım kızı dövdüm.
Neyse bu kadarlık yeterli. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Sanacaksınız ki Fatma ve Meryem nerede diyorsunuz ama ben o karakterleri yapmıştım.
Evet.
Onları nerede olduğunu düşünüyorsunuzdur şimdi.
Arkadaşlar bu arada eve biz konuşturduk.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.
Evet arkadaşlar, Mustafa'yı da ben konuşturdum.
Kanalımıza abone olmayı ve unutmayın.
Arkadaşlar daha çok abone olursak, 1000 abone olursak bu serinin devamını çekerim.
Evet arkadaşlar, üst katı gösterelim bir.
Biz kat. <laughs> Bunları Mustafa yapmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mustafa şu an kız gibi konuşturdu. Ne yapmış arkadaşlar her yere?
Arkadaşlar bakın şimdi aynı şeyi yapıyorum.
Arkadaşlar böyle
Mahvetmiş.
Arkadaşlar bakın yine geldim.
konuşturan Mustafa. Merhaba yay. Böyle konuşturuyordu Mustafa.
Neyse arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Sizi öpücüklüyorum. Bye bye.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bay bay, öpücük yolluyorum.
Bye bye.